Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk sensin kanalıma. Hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeller güzeli, güzeli. kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Bir toxumurlar, sizlər üçün yepyeni, möhtəşəm video görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. İçərinə möhtəşəm. Həmçinin yeni fotoqraflarından, kadrerindən sizlər üçün gözəbəxt görüntülər hazırladım və sizlər üçün sunuyorum. Sizlər də ən yeni xəbərlərdən, ən yeni paylaşımlardan anında xəbərdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone de kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.